Yunanistan sahil güvenliğinin Ege'ye botlarla açılan göçmenleri Türk karasularında ölüme terk ettiği anlar bu kez balıkçıların kamerasına yansıdı. Ölümle burun buruna kalan çoluk çocuk 46 göçmeni yine Türk sahil güvenliği kurtardı.
Bir adet mülteci botu bıraktılar. İçinde insanlar var. Tam şu an gözükmüyor videoda ama iki tane bot var yani aralarında bir tane Zodyak var.
Yunan sahil güvenliği göçmenleri denize böyle bıraktı. O anlar balıkçıların kamerasına yansıdı.
Geliyor, geliyor. Bakın, bakın, bakın. Geliyor, geliyor, bekleyin. Bakın, bakın, bakın Yunanlıların bıraktığı şahıslara bakın.
Bir grup kaçak Yunanistan'ın Midilli Adası'na gitmek üzere Balıkesir'den lastik botla denize açıldı. Bir süre sonra Yunan sahil güvenliğince yakalanarak bota bindirilen 46 göçmen Türk karasularına itildi.
Yunan botu. Sesleri geliyor. Bağırışma var. Şu an 3 tane Yunan botu geldi. Mülteci indiriyorlar. Bildiğiniz Türk sularına mülteci indiriyorlar.
O sırada bir Türk balıkçı bölgedeydi. Vicdansızlığı kamerayla kaydetti.
Çoluk çocuk var içlerine ya. Yazık, günah. Bakın. 4 tane bot. Bakın hepsi kaçıyor gidiyor. Bakın hiç bakmadan arkalarına.
Bir süre suda bekleyen göçmenler ölümle burun burunaydı. Kısa süre sonra Türk sahil güvenlik ekipleri bölgeye ulaştı.
Hepsi bir yerlere dağılıyor şu an. Bakın bıraktıkları insanlara bakın. En aşağı 30-40 kişiler. 40-45 kişilik ekibi Türk sahil güvenliği almak için.
Göçmenler kurtarılarak gemiye alındı, sonra da kıyıya getirildi. 46 göçmenin sağlık kontrolleri yapıldı, karınları doyurulup kuru ve temiz kıyafetler verildi. Ardından da İl Göç İdaresi'ne teslim edildiler.